Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Construction Simulator 2 US Pocket Edition'dayız. Ve bugün sizlerle beraber yol yenileme falan yapmayacağız da ne yapalım biliyor musunuz? Kirsten's Feel Good Diner'la başlayalım. Video acayip kısa olacak, onu bir söyleyeyim. Ve uzatmadan hemen geçmek istiyorum. Hızlı hızlı. Tamamdır. Aklımda bu sefer cat mi alsam abi? Yok, cat değil, cat değil. Cat değil. Hızlıca. Yok, cat değil abi. Hızlıca. Çok hızlı bir şekilde gidelim hemen. Şimdi canlar, bugün sizlerle beraber Atlas kullanmak istiyorum yani. Eğer bir problem yoksa. Video uzun sürer mi bilmiyorum. Ama Haziran sürprizimiz vardı üzerinde çalıştığımız, yani Haziran projemiz. Aslında sürpriz diyorum ki böyle heyecanlandım diye. Yani proje aslında bu bir. Projemizde zaten ben söylemiştim size nelerin bulunacağını. Şimdi canlar şunu çıkartacağım, tamam mı? Bir de Cat'in şu damperini çıkartacağım. Şunu. Tamam. Şimdi artık 3'e basarak Atlas'ımıza geçebiliriz hızlıca. Umarım keyif alacağınız bir video olur. Hadi bakalım. Videoya başlamadan önce like atmayı, hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Video çok uzun olmayacak zaten. Geldik canlar. Hızlandırılmış video üzerinde çalışıyorum. Ve yakın bir zamanda Ankara'ya yolcuyum, bilginiz olsun. Ondan dolayı şöyle söyleyeceğim. Videolar sabah saatlerinde gelebilir. 5 olur, 6 olur, sabah namazına denk gelecek şekilde. Bakacağız ona. Onu daha kesinleştirmedim. Şimdi o zaman hızlı hızlı başlayalım tabii ki. Sabit iş sahası kamerasıyla başlayacağız. Evet. Ben biraz ses açayım. Rahatsız olmayın.
Yeni gelenler kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Ben şu şekilde bir ayarlayayım. Tamamdır. Ve istediğiniz videolar varsa bana söylemeyi unutmayın. Gerçekten dikkate alıyoruz. Ve mesela Truckers of Europe istemişti bir takipçim. Dün hemen videosu geldi bile. Instagram'dan yazanlar arasında o takipçim de vardı. Ve yakın bir zamanda Universal Truck Simulator'da muhtemelen gelecek. Muhtemelen diyorum, daha kesin değil. Kesinse zaten kanalda görürsünüz. Universal Truck Simulator, birçok oyun arkadaşlar. Hızlı hızlı getiriyoruz. Sürüş mü yapsam ya? Ama çok daha uzun sürmesin video. Sizi sıkmayalım. 3 dakika olmuş zaten. Gidene kadar çok daha şey olur arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Neyse hadi gidelim, bir şey olmaz. O zaman sabit distans kamerası var mıdır? Işık yanmış. Bekliyoruz tabii ki. Devam abi, devam gaz ver. Tamam canlar, ben hemen hızlı hızlı götürüyorum. Gerçekçi oynayalım. Projelerimiz daha var. Artık ben sürücü demiştim de proje aslında bunların ismi. Projelerin ilki yarın yayınlanacak zaten. Yarın sabah. Artık öyle saatte, gece saatlerinde mi? Yok, gece olmaz. Sabah yayınlanacak. Yaklaşık 15 gündür bunu beklediğinizi biliyorum. Çok kişi yazdı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, işte projeler böyle yavaş yavaş geliştiriliyor. Hop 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 abi, hop hop abi hop. Neyse. Ceza yemedik en azından. 200 Pocket Edition tabii ki arkadaşlar mobildekinden çok çok farklı. Yani şöyle söyleyeyim, grafik anlamında bahsediyorum. Yoksa oyundaki her şey birebir aynı. Grafik olarak bu 200 Pocket Edition PC grafikleriyle beraber geliyor. AMD, Nvidia güçlendirmeleriyle beraber çok daha iyi hale geliyor. PC sürümünde de uzun videolar gelecek ama bilmiyorum, bakacağım. Geçen seneki gibi yapacağım yine arkadaşlar, yine gittiğim için. PC sürümünün ilk videosu yayınlanır. Daha sonra PC GeForce Now'dan gelir. Evet. İstekleriniz benim için çok çok önemli. Bilginiz olsun. Ne isterseniz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. PUBG Mobile dediniz, başladık. Clash Royale mesela ilerleyen zamanlarda olabilir. Elimden gelen her videoyu yapmaya çalışacağım.
6 dakika oldu. Buyur anne. Bu şekilde hemen hızlıca gidelim. Lastik izleri bakın mesela. Tabii ki bu mobilde de var şu anda. Çünkü o zamanın mobil cihazları yine gelişmişti. Eskiye göre. 2014'te bunlar var mı? Var mıydı ya? Hiç hatırlamıyorum. Galiba vardı. 2014'te de lastik izleri vardı. 2012'de de. Ya hepsinde vardır arkadaşlar lastik izleri. Hepsinde var. Lastik izleri sola. Bakın gördünüz mü? Arkadaşımızın yanına geldik. Şimdi şuradan dönüş. Tabii ki bu şey. Dönüş için yeşil ışık. Yanlış bir dönüş. Neyse. Hızlıca döndüm ve geldim. Vay. İyiymiş. İyi döndük. Şimdi canlar, bu videoda tabii ki işi komple bitirmem pek mümkün değil. Umarım bu video iyi bir izlenme alır. Ben buna çok emek verdim çünkü. Öbür videoları bayağı izlemişsiniz zaten. Ben bayağı bir kontrol ettim. Kanal iyi izlenmelere ulaşıyor. Güzel. Dün bayağı video attım. Hatta 3300 videoyu geçtik dün. Normalde kanalda 4000 video vardı. Dediğim gibi işte para kazanmadan ötürü hallettim birazını. Başvuru kabul edildi zaten. Daha sonra işte videolara kaldığımız yerden devam. İstediğiniz içerikler, videolar benim için aşırı önemli. Evet. 2 US Pocket Edition. Bu arada bu videoların short halleri de gelecek tabii ki. En az 41 tane ya da 42 tane olabilir. Muhtemelen 41 tane geliyor o maksimum şeyde. Çünkü YouTube'un gündeki short video sınırı 41. Normal video sınırı da 180 civarı bir şey. Buyur. Evet. Bu arada ekip arkadaşım Ege de yanımda canlar. Bilginiz olsun. Ben ikide bir tane video çekiyorum da Construction Simulator 2 Pocket Edition. Ya bayağı güzelmiş ama. Sevdim. Canlar şu şekilde göstereyim.
Daha çok video gelecek tabii ki. Yani arkadaşlar Construction'daki iş sayısı o kadar fazla ki. Ya bir ömür yapacak kadar iş var yani. Yap yap bitmiyor. O yüzden Construction Simulator videoları bu kanalda her zaman devam edecek. Zaten yeni stok video serisine başlayacağız. Neye başlasak? Arkadaşlar yaz kampına başlayalım. Yaz kampı diye bir iş var Construction Simulator 4'te. Güzel olabilir. 10 dakika olmuş. Kazıyı bitirseydik bari. Ne kadar kazılmış ki? Tamamdır. Sen şeyi izle. Abi bitti mi? Tamamdır. Canlar o zaman şu şekilde ben hızlıca işi bitireyim. Ege'mi de bekletmeyelim. Hatta bu videoyu ben yayınlayayım. Bir sonraki videoda kazının devamını mı yapsak? Zaten bitmek üzere de kazı. Tamam. Damper de bu arada bayağı güzel. Biz bu damperi PC sürümüne istemiştik hatırlıyorsanız geçen sene. Tabii ki Astragon sesimizi duydu. Ve damper dorseleri hepsi geldi arkadaşlar. Yani mikser dorsesini de getirdiler tabii ki. Şimdi eminim herkes o PC sürümüyle video bekliyor. Gelecek arkadaşlar. Ama ilk önce 200 Pocket Edition'da bir aradan çıkarmam lazım. Hızlı hızlı kazalım bakalım. Kazıyı bitirelim. Umarım seversiniz. Muhtemelen bundan sonraki videoya da komple işi bitiririm. Ben hallederim arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi tabii ki müze inşaatı PC sürümünde de gelecek. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Mobilini izleyenler şimdi PC'yi bekliyordu. PC sürümünde geliyor. Aralıksız çalışmalara devam. Şunu da hemen size yayınlamak istiyorum bugün.
Stok videolara başlayacağız tabii ki. Stok videolarının da hemen tarihlerini söyleyeceğim. Haziran'ın başında başlayacak arkadaşlar. Yani biri gibi, ikisi gibi. Temmuz'un 15'ine kadar stok video gidecek. Bilginiz olsun. Stoklayacağız videoları. Başka türlü olmaz. Şu an işi bitirdik. Güzel. Kamyon boşmuş zaten. Görüyorsunuz canlar. Şimdi buradan çıktık. Evet. Ne isteyecek bizden? Ha, boruları koymamızı istiyor. Okey abi ver. Halledelim. Egeciğim sen nasıl yapalım ben de bilmiyorum ki. Dur şu boruları koyayım, tamam mı? Videoyu bitireyim hemen biz PUBG'ye geçelim. Devamı da yarına mı olur artık bilmiyorum. Canlar yapmaya çalışacağım şeyi. Şu şekilde size. Hı. Tabii ki Construction Simulator videoları GeForce Now'dan gelecek. Şimdi GeForce'dan gelecek. GeForce Now'dan çekimlere devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Ben de biliyorum, ben genelde tatil yapmayı çok seven bir insan değilim. Kurban Bayramı'nda da size özel içeriklerimiz var. Yeni yayınlanacaklardan. Katıl üyelerine özel videolarımız zaten yayınlanıyor. İlk günden beri. O zaman Haziran sonuna kadar 3800 video mu dedim? Ben bayağı video atacağım arkadaşlar. Bayağı bayağı video gelecek. Ve vlog serisi başlayacak artık. Yakın zamanda odadır, şeydir, tanıtımlara başlayacağım. Yavaş yavaş yapacağız bir şeyler. Tamam canlar. Bugünlük bu kadar yeterli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ahmet Umut Karakış. Bay bay. Buyur dayıcım.
Ya
Annemle konuşuyorum.
annen dedi.
Evet. Annem dedi şey tişört için dedi de.
Ne?
Ne şey dayı medium mu? Nasıl karar versek ben de karar veremiyorum ki. Hangisi dersin? Hı hı.
Sen kararını çabuk ver.
Hı hı. Hazırım.
M, S,
O M olsun. Yok. Of. Dayı X'ler olsun.
Tamam sen 5 10
Tamam. Tamam dayıcım. Sen halledersin. Tamam. Hadi görüşürüz.
Canlar geldim. Bir işim çıkmıştı, hemen geldim. Şu şekilde aracımızı düzenleyelim. O zaman bir vedamızı edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman Allah'a emanet olun. Ahmet Umut Karakaş. Bay bay canlar.